Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner.
İşte arkadaşlar tekrardan Döner Efsanesi'nde karşınızdayım. Yorumlara baktığımda arkadaşlarımız çok üzülmüş serimiz bitti diye. Ama dediğim gibi arkadaşlar bunu sıfırlayabiliriz ve ben de bugün bir sıfırdan başlamak istiyorum. Ondan sonra tepkinizi ölçeceğim arkadaşlar. Bakalım Döner Efsanesi'ne giriş sağladım. Tamamlamıştık arkadaşlar. Bütün bölümlere geçmiştik. Dükkanda hiçbir şey bırakmadık zaten. Biliyorsunuz ki arkadaşlar her şeyi sömürdük. Ama ben burada farklı bir taktik uygulamak istiyorum arkadaşlar. O yüzden de oyunu sıfırlayıp tekrardan başlayacağım. Buraya geliyorum, basıyorum. Kaydı sil ve baştan başla oynamak için 2025 yaz arkadaşlar. 2025 yazdık ve artık birinci güne dönüyoruz arkadaşlar. İşte bu. <laughs> Hemen giriş yaptım arkadaşlar döner efsanesine ve sıfırdan başlıyoruz. Paramız sıfır, gün sıfır, oyun ilerimiz sıfır, her şey sıfır arkadaşlar. Ve biz de bakalım dükkandan her şeyi almaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi aha arka plan, böyleydi zaten, kırıktı arka plan. Dedim arka plan <laughs> bir anda değişik gelince arkadaşlar farklı bir şey zannettim. Paramız sıfır. Şimdi ben hemen dönere efsanesine giriş yapalım arkadaşlar. Başla diyelim, fazla lafı uzatmayalım.
Döner dünyasına hoş geldiniz.
İşte döner dünyasına hoş geldik.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
<laughs> Bakın arkadaşlar artık yine böyle güzel bir şekilde mükemmel kesmemiz gerekiyor yine döneri arkadaşlar bıçakla.
Size fazla yardımcı olmayacağım. Kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim. İyi eğlenceler.
Haydi bakalım şimdi, tamam, döner ve sandviç yap. Tamam. Öğretiyor bize. Buradan da patates kesiyorduk. <laughs> Bunlar her şey otomatikti bizde ya. Aga be, şimdi sıfırdan alacağız yine. Tamam, döner yapıyoruz arkadaşım ya. Al sen de bir şeyler dök bize.
Sorun değil.
Bunları da kendimiz yapıyorduk değil mi? Bunları eğitmemiz gerekiyordu. Oo, be. Çok işimiz var yine arkadaşlar. Sıfırdan başladık döner efsanesine. Bir sürü işimiz var. Her şey otomatikti burada. Tekrardan bir sıfırdan başladık ve her şeyi kendimiz yapmaya devam edeceğiz. Tamam, bunu da kendimiz kapatıyorduk arkadaşlar. Tamam. Bir döner sandviçi yap. Tam yaptık işte, al. Müşterimiz gelsin, başlasın arkadaşlar. Serüven yeniden. Haydi bakalım şimdi dönerleri yerleştir güzel bir şekilde. Oo, bunlara çok fazla basıyoruz. Para kasacağız arkadaşlar. Her şeye basmak zorundayız yine. Tamam, güzel, sıkıntı yok arkadaşlar. Bunları halledeceğiz. Kendimiz paketliyoruz. O gariban dükkan. <laughs> İlk paramızı kazandık. Haydi hızlı geldi ha. <laughs> Bu kadar. Şimdi profesyonel olduğumuz için arkadaşlar biz bunu biliyoruz. Patates de yavaş yavaş kesiliyor. Haydi bakalım şimdi başarılı bir şekilde tamamlayacağız bu oyunumuzda. Güzel strateji yapacağız arkadaşlar bu sefer. Çok fazla bir şey almayacağım. Dediğim gibi arkadaşlar burada makinelere yükselteceğim. Ondan sonra bakacağız. Rekor kırmaya bakacağız. Ben böyle Bakalım, istiyorum bir kere de yapmak. Döner efsanesinde böyle ilerlemek istiyoruz. Haydi bakalım şimdi. Tamam. Boşa gitti yine. <laughs> Tamam. Haydi verdik dönerimizi. Aga be, uyuyorsun yine. Yine uyuyor bizim çırak. Her zaman uykuda bizim çırak. Tamam neyse, bunları alalım arkadaşlar. Hırsız şu an falan hiçbir şey yok. Daha fakir bir dükkanız arkadaşlar. O yüzden de hırsız mırsız hiçbir şey kalmadı. Şimdi patatesleri tekrardan ekelim. Yine buradan patates keseceğiz tabii ki. İşte yeniden müşterilerimiz geliyor. Aga be, son bölüm ne kadar zordu ya. <laughs> Nar ekşisi falan hiçbir şey almayacağım arkadaşlar. Sadece buradaki makinelerin hepsi güzel bir şekilde yükselecek. Ondan sonra arkadaşlar dönerimiz de otomatik olacak. Ondan sonra mükemmel bir şekilde biz de dönerlerimizi yapacağız. Rekorlarımızı kıracağız. Bir bir döner istiyor bunlar. Gelsinler bakalım arkadaşlar. Neler alacağız ilk başta. Ben de bu serüveni merak ediyorum aslında arkadaşlar. Hepsini almaya gerek yok aslında. Güzel şekilde rekorlar kırmak istiyorsak bakalım neler olacak merak ediyoruz. İnşallah siz de beğenirsiniz önceki gibi ve isterseniz arkadaşlar serisini çekeriz. Eğer ki baktım gördüm arkadaşlar, istemiyorsanız da yapacak bir şey yok. Yine buradan sıfırlamış oluruz ve ondan sonra elimizden gelen her şeyi yapmış oluruz ve oyunumuzda tamamlanmış oluruz. Birinci günle yine karşınızdayım. Bakalım bitirdik. 56 para hiçbir şey arkadaşlar ama biz tabii ki para kasmaya devam. Bugünkü müşterimiz 8 müşteri. Bunları alacağız arkadaşlar. Bunları unutmayın. 84 oldu paramız. Haydi bakalım şimdi hemen hızlıca ikinci güne giriş sağlayacağız arkadaşlar. Dükkandan şu an bir şey alabiliyor mu? Ben 84 parayla hiçbir şey alamıyorum arkadaşlar. Bayağı para kasmamız gerekiyor. Sıfırdan başlayalım ve tekrardan döner yapalım arkadaşlar. Var mıyız bu serüvene tekrardan hep birlikte? Hemen buradan dönerimizi keselim arkadaşlar. Elle kesiyoruz biliyorsunuz ki artık makine falan da alacağız buraya. Bakalım şimdi dönerimizi güzel şekilde yapacağız. Haydi bakalım müşteriler gelsin. Güzel, tamam, kestik arkadaşlar. Ver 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 hemen buradan. Yeni yeni müşteriler bekliyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım güzel. Patatesi de buradan kesip hemen güzel şekilde tekrardan patates basacağım. Patates çok önemli. Bu olsun arkadaşlar. Ondan sonra hemen ardından patates tekrardan vermemiz gerekiyor. Bakın şimdi iki tane istemeye başladılar. Biraz yavaş yavaş ilerliyor oyun. Yapacak bir şey yok ama bunu geçeceğiz arkadaşlar. 3 saniye, 2 saniye. Haydi patates, seni bekliyoruz. Bunu hemen keseceğim arkadaşlar. Bir daha. Tamam. Rahatta kalın. Bendesiniz. Rahatta kalın. Bu patatesimiz olsun burada. Hemen patatesleri döktüm yine burayı arkadaşlar. Hemen buradan döneri tekrardan hallediyorum. Güzel. Burayı fazla basmak gerekiyordu değil mi? Birer birer değil. <laughs> Tamam. Fazla basıyoruz artık burayı. Sıkıntı yok. Hemen bunları halledeceğiz arkadaşlar. Patatesimiz olana kadar bunlar zaten olmuş olacak. 3 tane yapabiliyoruz burayı. Tamam. Güzel patateslerimiz de oluştu. Buna verdim. Buna verdim. Hemen buradan patatesleri attık tekrardan. Hemen buradan tekrardan bu abimizi de vereceğiz. Fazla basmamız gerekiyor. Tamam, anlaşıldı. Ben de baştan başladım ama yine de bir alışkın değilim arkadaşlar. Her şey otomatikti bende. O yüzden de biraz sıkıntı da yaşayabilirim ilk başlarda. <laughs> Bu kadar yavaşa alışkın değilim. Gördüğünüz gibi sıkıntı da çekebiliyoruz. Haydi kes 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 kes. Hızlı hızlı hızlı. Şu patatesden ilk başta kurtulmamız gerekiyor. İlk başta patatesi maxlamamız gerekiyor arkadaşlar.
Bence çünkü patates bize bir külfet, yani onu kesmek orada biraz zaman alıyor gerçekten arkadaşlar. En zaman alıcı şey bence burada patates kesme. O yüzden de onu halletmemiz gerekiyor. Ondan sonra patates makinesini arkadaşlar yükselteceğiz. Hızlı bir şekilde bize patates sunması gerekiyor. Ondan sonra direkt arkadaşlar çırağı bir yükselteceğim arkadaşlar. Çırağı eğitime göndereceğim. O da çok önemli. Gerçekten çırağı eğitime göndermek çok işe yarıyor. Otomatik oluyor her şey. Bunlara basmaya gerek kalmayacak böyle. O yüzden de sıkıntı arkadaşlar. Mesela çırağı otomatik yapar bunu normalde. Ondan sonra döner makinesi var biliyorsunuz ki arkadaşlar. Döner makinesi de yükseltmemiz gerekecek. Her şey bizi bekliyor arkadaşlar. Yeni bir serüven. Bakalım beraber başarırsak, eğer beğenirseniz devamını çekeceğim zaten demiştim arkadaşlar. Ha işte bunları da verdim. Tamam, bu paraları da alalım, güzel toplayalım. İyi, fena değil. 154 para. Zaten bitti süremiz arkadaşlar. Tamam, ikinci günde 154 parayla giriş yaptık arkadaşlar. Bakalım 70 para da geldi. 9 müşteri. Fena değil, 9 müşteri, 35 tane para da ekstradan geldi. 189 paraya bir şey alabiliyoruz mu? Bakacağız şimdi tekrardan dükkana. Bence alamıyoruz da arkadaşlar. Ne var burada? Hiçbir şey yok. Bunlar çok fazla yüksek, gördüğünüz gibi 700'ler falan filan artık. Mesela bu 200 mesela. Bunu alabiliriz.
Gelişmeniz gerek.
Bir tur daha yaparsak 200'e bunu alabiliriz arkadaşlar.
Daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğretebilirim.
Bence bunu da tamamlayacağız. Hemen başla düğmesine basıyorum. Tekrardan giriş yapalım arkadaşlar. Hemen dönerimizi keselim arkadaşlar. Rahattasınız. Bendesiniz. Yine beraber oynayacağız arkadaşlar. Gün gün beraber gideceğiz. Ben ekstradan gün gün oynamayacağım. Para kasmacaysa para kasmaca, rekor kırmacaysa da rekor kırmaca beraber yapacağız arkadaşlar. Bekleyeceğiz, yapacağız. Güzel bir şekilde sıfırdan hep beraber döner efsanesine tekrardan başlamış olduk arkadaşlar. Haydi bakalım. Hayırlısı olsun. Yeniden bir hayırlısı olsun. Alırım sizden. Yorumlarda yazarsınız. Benim için de güzel olur arkadaşlar. Tamam, dönerimizi hazırlayalım burayı. Güzel. Bakın şimdi mükemmel. Tamam, alıştık. 10 saniye bekleyeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Başka bir şey yapamayız çünkü. Yoksa müşterilerimiz kaçar gider arkadaşlar. Üçüncü gün. Haydi 2 1 patates. Hemen bir patates daha keseceğim. Bak bunu yükselteceğim arkadaşlar. Ondan sonra ilk patatesimizi alacağız bakalım arkadaşlar. İnşallah. Haydi bakalım. Let's go. Tamam. Bunu kıvıralım. Haydi. Let's go. Dönerler, dönerler, turşular, soslar ve patatesler kıvır. Döner, turşu, sos, patates hepsini içine döküyoruz arkadaşlar. Ve güzel bir şekilde, mükemmel bir şekilde servisimizi yapıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Bunları da elimizle veriyoruz artık. Güzel. 3 tane müşteri cepte, sıkıntı yok. Eğer burayı devam edeceğiz. Hırsız zaten yok arkadaşlar. Paralar kalsa da olur. Toplamamıza gerek yok şimdilik. Dursun paralar. Bakalım şimdi biz hemen burada müşteri odaklı çalışacağız. Buradaki müşterileri boş çevirmeyeceğiz arkadaşlar. Bunları hemen alacağız arkadaşlar. Ne kadar hızlı yaparsak o kadar çok fazla müşteri gelecek arkadaşlar. O yüzden de bir an önce hemen yapmak istiyorum. Patatesleri buradan keseceğiz. Haydi çabuk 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 çabuk. İki tane müşteri geldi. Tamam, bunu da hemen göndereceğiz arkadaşlar. Hemen buradan dönere odaklanacağım. Bakalım ne kadar çok döner o kadar çok para demek. Gördünüz mü, paralar güzel gözüküyor ya.
<laughs> Hırsız olsaydı hemen gelecek arkadaşlar. Çalacaktı bizden hırsız. Hain hırsız. Ona da hırsız alarmı taktıracağız tabii ki. Çok önemli arkadaşlar. Gerçekten önemli hırsız alarmı da bakalım yapacağız hepsi bizde arkadaşlar. Rahatta kalın. Güzel bak. Güzel şekilde paralar burada dökülüyor. Ben hemen buradan devam edeceğim döner yapmaya. Hemen buradan turşu, mayonez ve buradan patatesimizi verdik. Buna da verdik. Hemen doldur tezgahı, çırak, durma, uyuma. Üçüncü gün arkadaşlar. <laughs> Bak dönerim de bitmeye başladı ha yavaş yavaş. İlk günde bitmiyordu. Hemen döner keseceğim arkadaşlar. Bunların hepsi zaman alıcı şeyler ama hepsini otomatikleştireceğiz. Merak etmeyin. Haydi bakalım. O 8. Hemen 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 hemen. Ablacığım ablacığım ablacığım, bu bir tane ister belki, tamam buna vereceğim. Bunları topla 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 topla, bunlar da boşta kalmasın. Yoksa bunları mı unuttuk? <laughs> Paralar kaldı ya be tezgahta. Bunları almak mı gerekiyor? Alıştık arkadaşlar. Normalde otomatik topluyordu. Unuttuk vallahi paraları. Neyse sıkıntı yok. 200'ü geçtim ya. Tamam 284. Artık patates makinesinde patatesleri hızlı bir şekilde kesmeye odaklanabilirim arkadaşlar. Ama ben burada şimdi burada bırakacağım arkadaşlar 284 parada ve daha sonraki bölümde beraber oynayacağız. Attığım videoda zaten belli ederken ne devam istiyor musunuz, istemiyor musunuz? O yüzden de biraz da burada istatistik yapmak istedim arkadaşlar. Döner efsanesine devam ediyoruz. Umarım keyif almışsınızdır. Aldıysanız da bir tane abone, bir tane like atarsanız çok güzel olur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.